Merhaba arkadaşlar. Bugün Deyim Bende oynayacağız. Ee, açalım bir. Ne, nasıl açıyoruz yalnız biz bunu? Şuradan mı açıyoruz? Buradan mı açıyoruz? Ee, neyse biz bir dur. Evet arkadaşlar, açabildik kutumuzu. Ee, şimdi e, bunun arka tarafını ben okuyacağım. Ee, gittiğimiz yer öyle böyle kalabalık değildir. Değildi. Atsan.
Hmm, atsan geçen bir deyim. Anlamı da gittiğimiz yer öyle böyle kalabalık değildi. Hmm, ne olabilir? Ee, iğne resmi vardı. O zaman iğne atsan, ee, iğne atsan neydi o deyimin adı? Ben hatırlayamadım ya. İğne atsan düşmez. Hatırladım. Doğru mu bildim? Bakalım mı?
Bakalım istersen.
Evet, biraz eksik söylemişim.
Şurada mıydı?
Evet.
İğne atsan yere düşmez.
Evet, yine yaklaşmışım. Tebrik edin beni. Şu alttakinin yüzü açık geldi. Onun resmini çevirebilir misiniz?
Ee, bu yeni e, deyimimiz üzerinde kral resmi var. Ee, ben şimdi bunu çevireyim. Çevirelim. Şöyle. Heh. Bu iş yeri, ay <laughs> yanlış yerden okuyormuşum. Bu iş yerinde bazı çalışanlar buranın patronundan daha çok potra, patron gibi davranırlar. Çok.
Hmm. Kral resmi vardı. Çok kelimesi de ipucu. Ee, sanırım bunu biliyorum ben. Kraldan çok kralcı olmak. Doğru mu bildim?
Bakalım. Ee, kraldan çok kralcı olmak.
Evet, tebrik ediyoruz o zaman. Beni şimdi diğer deyimimize geçelim.
Evet.
Buradaki resim ne?
Üzerinde sanki yatan, e, yatarak bir tane ki, kitap okuyan biri var sanki bu resimde.
Evet. Evet, ipuçlarını alayım.
Ay, birazcık bulandı mı ya görüntü?
Hı.
Heh. Şimdi burada birbirinizden hoşlanmıyorsunuz diye biriniz mekana gelince diğerinizin git, gitmesi çok saçma. Artık anlaşmaya çalışın. İçeri, içeri.
Gerçekten şu anda hiç bilemedim yani resimdeki kitap okuyan kişiyle içeri, yani kapı içeri ne dışarı, tam o tarz bir şey içeri bir şey dışarı tarzında bir deyim de herhalde ama bilemedim. Söyleyebilir misiniz cevabı?
Cevabına bakıyorum. Mart içeri, pire dışarı.
Evet, Mart içeri pire dışarıymış cevabımız. Resim galiba e, bahar ayını mı göstermeye çalışmışlar? Mart ayını belki de o yüzden öyle bir resim koymuşlar.
Evet.
Evet, sıradakine geçelim.
İki. Ee, sıradaki şeyde sanki bir tablo gibi bir şey gösteriyor.
Ayna gibi geldi.
Tablo, ayna.
Aynı, ayna sanırım.
Evet, bu ayna gösteriyor bu resmimizde de. Arka tarafını dur dur. Şöyle bir döndüreyim. Ha. Ee, senin dü- düşüncen doğal gazlı bir mahalleye kömür satmaya çalışmak gibi mantıklı gelmedi. Körler.
Hmm. Şimdi ne diyor? Ee, doğal gazlı bir mahalleye kömür satmaya çalışmak gibi. Yani doğal gazlı bir mahalle ne yapsın kömürü, değil mi? Kömüre ihtiyacı olmaz.
Evet. Olmaz.
C- körlerde ipucumuz olduğuna göre e, mahalle, Körler Mahallesi'nde ayna satmak olabilir mi? Ayna resminden de. Aklıma o deyim geldi. Körler Mahallesi'nde ayna satmak.
Bakalım. Köyler mahallesinde ayna satmak. Doğru.
Hı, Körler Mahallesi neymiş? Tamam.
Köyler mahallesine.
Tam düzgün söyleyeyim. Ayna satmak. Teşekkürler. Bunu da bildim.
Sıradaki şeyde de bir inek gibi bir şey var.
<laughs> Evet, bakalım neymiş deyim, çok merak ettim.
Bakalım arka tarafında ne varmış. Şöyle bir döndürelim.
Dur.
Allah Allah lan, yanlış yaptık. Şöyle döndürelim. İyi, iyi, iyice döndürdük biz saçma sapan ama. Neyse. Heh. Ee, sürekli bana vurduğu için ben de ona vurdum. O bir dakika. Suçlu.
Evet, ay alt tarafı da buzağı.
Evet, buzağı. Sürekli bana vurduğu için ben de ona vurdum. O suçlu. Sürekli bana vurduğu için. Yani çok bağdaştıramadım anlamıyla da tam. Buzağı var. Buzağının da büyüğü vardı ön tarafta. Öküz ya da inek. Öküz. Öküz altında buzağı aramak. Olabilir mi?
Bir bakalım.
Öküz altında buzağı aramak.
Öküz, öküzün altında buzağı aramak.
Hmm.
Öküzünmüş ama.
Hmm. Öküzün altında buzağı arıyor. Yani ee, bir sebep mi arıyor sürekli bana vurduğun için ben de ona vurdum. İlla vuracak yani, bunun içinde bir sebep arıyor.
Neyse. Buraya da bir bakalım. Burada da bir tane kapı resmi var.
Kapı. Evet. Çevirelim güzelce.
Aç, hafif açılan bir kapı resmi var sanki.
Hmm, o da güzel. Evet, o da bence açık kapı ile ilgili bir şey olabilir.
Allah. Dur. Heh. Kadar sıra, sırnaşık bir insan ki artık bir bıktım. Kov, kovsan.
Hmm, bunu biliyorum. Kapıdan kovsan bacadan giriyor.
Bakalım. Kapıdan kovsan bacadan girer.
Evet.
Giriyor dedin sen ama bu girermiş.
Tamam, girermiş. O kadar bazen deyimlerin tam halt bilemiyorum. Hmm, kulak resmi.
Burada bir tane kulak resmi var. Kulakla ilgili bir şey olması olsa gerek. Ay şöyle yapalım ha. Yan ma- masada ne konuştuklarını dinliyordu.
Hmm.
Misafir.
Bu da kolay. Bunu da hepimiz biliriz. Kulak misafiri olmak. Yani kulak misafiri olmak demek e, başkalarının yakınlarında konuşan birisini dinlemek anlamına geliyor. Yani dinle, dinledim demiyor da kulak misafiri oldum, dediklerinizi duydum gibi. Evet.
Bakalım. Kulak misafiri olmak. Bu da doğruymuş.
Evet, bunu da alalım. Burada da bir el resmi.
El var.
Evet, şöyle çevirelim düzgün bir şekilde.
Burada da bir el var.
Evet. El resmimizi çevirdik. Şimdi siz soruyu oku, yani ipuçlarını okuyun.
Çevir. Ay şöyle. Hah. Ondan her şeyi beklerim. Fır, fırsat buldukça bir şeyler çalıyor. Uza, uzun.
Eli uzun.
Nun sadece.
Bakalım.
Aa, eli uzun olmak, evet.
Eli uzun.
Yani şey, buradaki çalıyor. Ee, şey beklerim, fırsat buldukça bir şeyler çalıyor. Tam da anlamını eli uzun olmak diyebiliriz.
Burada da aa, burada bu ne? Kırık.
Bu bir e, mermer fayans.
Sanki fayansa. Ama, evet, siyah fayansa benziyor bu. Evet, bu siyah fayansa benziyor.
Tamam. Bu da sonuncusu olsun isterseniz. Bir dahaki e, videolarımızda devamını.
Ay dur dur. Ne çeviriyorum? Aha. Zaten ıy, ıy, garip bir şeyler oldu. Ben şunu şöyle getireyim de bir. Heh. Adama adama elli kere anlattım ama yok anlamıyor. Na, NATO NATO Nota not NATO e, ya tam oynatıp durma.
Ben bilemedim. Bakalım.
NATO kafa, NATO mermer.
NATO kafa, NATO mermermiş. Adama elli kere anlattım ama yok, anlamıyor. NATO kafa, NATO, mer, NATO mermer diye bir deyim imiş. Bugünlük bu kadar yeterli.
Bugünlük e, bu videomuz burada bitmiştir. Ama e, ama ya
Hı.
abone abone bir türlü çıkmıyor. Abone e, abone vermezseniz videoda gelmez. Ona göre abone verin ya. Ona göre abone olun. Tamam mı? Abone olmayı da e, hiç unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın.